Evet arkadaşlar, bugün Menderes Gümüldür Sunal Tülbentçi Belediye Tesisine geldik. Burası Gümüldür Meryem Ana Caddesi üzerinde Yalıkastı Aqua Parkı geçince. Burası giriş ücretsiz. Burada ağaç altlarına oturabilirsiniz. Sandalyenizi atıp masalarda hazır bulunan masalar, sandalyelerde ücretsiz bir şekilde oturabilirsiniz. Yer, yere minderler koyup oturabilirsiniz. Ücretsiz bir tesis. Gölgelik alanlar var. E, ayrıca ücretli olarak localar var. E, bunların ücreti iki bin T L. Havadar, güzel. Çok sıcak olmayan bir tesis. E, tuvaletler var, kabinler var. Soyunma kabinleri. Duşlar var. Bunlar da yine ücretsiz. Yürüyerek plaja ulaşabiliyorsunuz. Tesisin içinden geçiyor plaja giriş. Dışarıdan yiyecek içecek yasak. Ama bazı insanlar da gördüm ben. Yani dışarıdan yiyecek içecek getirenler olmuş. Tesiste yiyecek içecek var. Ee, karışık tost var. Ay, e, kaşarlı tost var. Hamburger var. Patates cips var. Bira tabağı var. Çıtır tavuk var. Nugget var. Adana şiş, köfte şiş, tavuk kanat, ızgara tavuk. Bunlar da var. Sigara böreği var. İçecekler var. Sprite, Fanta, kola, su, ayran, çay. Döner var. Et döner. Limonata var. Fiyatları da uygun. Yani dışarıya göre uygun. Mesela e, to- tost yüz kırk T L, karışık tost. Kaşarlı tost yüz yirmi T L. Köfte ekmek yüz altmış T L. İşte tavuk kanat, ızgara tavuk, Adana, et döner bunlar üç yüz T L. Kola, Sprite, Fanta gibi soğuk içecekler altmış T L. Çay on beş T L ve çayı da güzeldi. Alkollü, alkolsüz kokteyller var. E, şezlonglar yüz elli T L. Şezlongları kiralarsanız adeti yüz elli T L, şemsiye yüz elli T L. Cumartesi, pazar hafta sonları canlı müzik de oluyormuş burada. Denizi de bu şekilde dalgalı. Ama e, sabah erken saatlerde geldiğinizde e, saat öğlen iki ya da üçe kadar dalgasız, yani yüzülebilecek şekilde. Öğleden sonra üç buçuk dörtte başlıyor dalgalar böyle ama eğlenceli oluyor, hoplanıyor, zıplanıyor. Keyifli oluyor yani. E, plaj kum, denizin girişi küçük irili ufaklı çakıl taşlar var. Deniz ayakkabısıyla gelseniz daha iyi olur. Fiyatlar da bu şekilde görüyorsunuz listeyi. Dondurma da var. Topu kırk T L. Bu şekilde.